Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yahmilu hâzel ilme min kulli halefin uduluh. Bu ilmi sonra gelen her neslin adil olanları yüklenip taşıyacak. Bu ilmi gelen nesillerden, sonradan gelen kuşaklardan onların en adil olanları taşıyacak. Onlar yüklenecek. Bu ilim sözüyle kardeşlerim kastedilen Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bıraktığı mirastır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözleridir. O günde, ondan sonra da yüzyıllar boyunca Müslümanlar arasında ilim denilince, ilim öğrenmek denilince, ilim taşımak, ilim sahibi olmak denilince hadis öğrenmek, hadis taşımak, hadis ezberlemek, hadis rivayet etmek bu kastediliyor. Yahmilu hâzel ilme min kulli halefin uduluhu. Şu ilmi sonra gelen her nesil içinde o neslin en adil olanları taşıyıp yüklenecek. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bıraktığı mirası, şu ilmi yüklenip taşımaya layık olan kimseler her neslin içindeki en adil kimselerdir. Adalet kardeşlerim diyanettir ve mürüvvettir. O toplum içindeki en dindar, en muttaki, farzlara riayet edip haramlardan içtinab etme hususundaki en gayretli, mürüvvet de edebe, adaba en çok riayet eden kimseler demek. Sonra her nesil içinden bu ilmi taşıyacak olan o en, en adil kimseler. Nebiniz sallallahu aleyhi ve sellem onları şöyle vasfetti. Yenfûne anhu tahrifel gâlîn ve intihalel mubtilîn ve te'vilel cahilîn. Onlar bu ilmin yüklenicileri, taşıyıcıları olduğu gibi bu ilmin manalarını muhafaza etmek de işte o en adil kimselerin yükleneceği iştir. Onlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bıraktığı bu mirastan aşırı gidenlerin guluv ehlinin tahriflerini nefyeder. Onların tahriflerinden muhafaza ederler. Ondan olmayan şeyleri dine sokuşturmaya çalışan batıl ehlinin yaptıklarından da o, o dini muhafaza ederler. Cahillerin, bilgisizlerin, ilimden nasibi olmayan kimselerin yanlış, hatalı, batıl yorumlarından, tevillerinden de onu koruyup muhafaza ederler. Bunlardan o ilmi sakındırırlar. Aşırıya gidenlerin tahrif etmesinden, batıl ehlinin intihalinden, yani bazı sokuşturmalarından ve cahillerin de tevillerinden, yorumlarından. İlmi taşıyacak olanlar. Nedir buradaki ilim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin asarıdır. Onun haberleridir. İlmi taşıyacak olanlar her neslin içindeki o neslin en adil kimseleridir. Bunlar ilmi yüklenip taşıdıkları gibi guluv edenlerin tahriflerini de, batıl ehlinin yakıştırmalarını, sokuşturmalarını da, cahillerin tevillerini de o ilimden, yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bıraktığı mirastan nefyederler. Onu onlardan arındırırlar. Yüce Allah beni sizleri şu ilmin taşıyıcıları eylesin. Şu ilmin taşıyıcıları olan her nesil içindeki en adil kimseler olmaya beni sizi muvaffak eylesin.